Ayran kasem önümde olsun, vallahi kimsenin balına tenezzül etmem. Azıksızlık ölümle sınasa bile hürriyeti kulluğa satmam ben, diyor Mevlana. Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisinden bir hikaye. Çölde bir bedevi gidiyor, devesinin üstünde, heybeleri yandan sarkmış, bir tarafına buğda koymuş, diğer tarafına da dengelemesi için taş. Bir filozofla karşılaşıyor. Filozof soruyor, ve hey bedevi, heybelerinde neler var? Bedevi diyor ki, bir tarafına buğda koydum, diğer tarafına da dengelemesi için taş. Filozof diyor ki, ve hey adam, buğdaları bölseydin de heybene yerleştirseydin hem daha hızlı giderdin hem de deveye eziyet etmezdin, yükün hafif olurdu. Neden böyle bir şey yaptın? Bedevi düşünmemiş. Diyor ki, be hey filozof, sen bu kadar güzel bilgiler bildiğine göre vezir misin, sultan mısın? Ne kadar malın mülkün var? Filozof da diyor ki, gördüğün üzere baş açık, yalın ayak bir filozofum. Bedevi diyor ki, var git işine o zaman. Sana yaramayan akıl bana hiç yaramaz, diyor ve gidiyor. Mevlana diyor ki, akıl, bilgi insanlığa yaradığı sürece, o bilgiyi alan insana hizmet ettiği sürece, onu yönlendirdiği sürece vardır. Yoksa insana varlık veren bir yüktür ancak.